Instagram fenomenlerini başlangıçta toplum çok sevdi. Çünkü izleme kültürünün çok yüksek olduğu bir toplumda yaşıyoruz. Biz seyretmeyi, izlemeyi, yorum yapmayı çok seviyoruz. Etkileşim konusu Türkiye'de bu yüzden çok hızlı yayıldı. Gerçekten de kadınlar sosyal medyada günlük hayatta ne yaptıklarını paylaşırken karşıdaki izleyici kitlesi de onu izlemeyi gerçekten sevdi. Fakat zamanla paylaşılan şeylerde o mahremiyet sınırıyla ilgili pek çok tartışma meydana gelmeye başladı. Yani siz işte hayatınızı paylaşıyorsunuz fakat mahremiyet sınırlarına dikkat etmiyorsunuz derken bir anda biz yapay hayatlarla karşılaştık. Aslında hiç olmayan, aslında varmış gibi hayatlar. İşte stüdyo evler, stüdyo evlerde hiç olmayan hikayeler, hiç olmayan akrabalık ilişkileri ve bunların bize bir paket program gibi satılması. Instagram fenomenleriyle olan o ya da işte Instagram anneleriyle kurulan o duygusal bağ orada bir kesintiye uğradı. Kadınlar bir anda öyle cam bir duvara çarpmış gibi tedirgin oldular. Fenomenlerle kendi aralarındaki yapay bariyerleri gördükten sonra. Bugün fenomenler yalnızca kadınları ya da işte kadınlarla anılan annelik, hayat, aile gibi başlıkları değil, pek çok başlıklarda bilir kişi rolü üstleniyor. Yalnızca Türkiye'de de değil, dünyada da bunlara böyle bir rol verilmiş durumda. Bir bilene soralım sorusu artık gidip bir fenomene danışalım gibi değişti. O fenomen o konuda ne diyor, hangi ürünü kullanıyor, ne yapıyor, nasıl bir davranışla o süreci atlatıyor diye insanların yorumladığı süreçler var. Fenomenlerle çok duygusal bağ kuranlar var. Onların olmayan hayatlarını varmış gibi gösterenler var. Ve 21. yüzyıl zaten tüketim konusunda hepimizin böyle sınırlarını zorladı. Yani herkes sonuna kadar tüketiyor. Herkes sonuna kadar satın alıyor. Satın alma limitleri, tüketim, tamamıyla üretimden uzak kalma, her şeyin daha lüks olması, daha iyi olması. Bunlar bir ilk başta kulağa güzel gelse de sonrasında yalnızlaşıyorsunuz. Sizi yapaylaştırıyor. Dünyanın gerçeklerinden kopartıyor. Ve bir gün yapay zeka sizin karşınıza aslında size çok uzak olan bir yerden bir teyze çıkartıyor. İşte bu teyze çiftliğinde üretim yapıyor. Gidiyor tarlasında bir şeyler ekiyor. Ondan sonra mutfağında onu pişiriyor. Ya bir dakika diyorsunuz. Benim özlediğim hayat bu. Sanki çok uzaklarda bir hayatmış gibi. Oysa o hayat bizim özümüzde. Sosyal medya fenomenlerinin en çok yaptığı şey bizi o ait olduğumuz yerden koparıp daha sonra başka yapay şeylerle bizi yeniden daha başka bir alana açmaları oldu. Yani bize olmayan bir hayatı gösterdiler. Öyle bir mutluluk yok, öyle bir temizlik yok, öyle bir hikaye yok. Buna hayatın döngüsüne çok aykırı. Hayat öyle bir yer değil zaten.
Ve özellikle bu Instagram annelerinin o mükemmel anneliği, mükemmel kadın, mükemmel anne, her şeyi çok iyi, işte harika bir ev, harika çocuklar, harika bir hayat rutini derken insanlarda belki de mükemmeliyetçilik başladı. Pandemiden sonra zaten temizlik titizlik konusunda pek çok şey sorgulamaya başlamıştık. Bir de bu mükemmeliyetçilik eklenince hayat biraz da aşılması zor bir hale geldi. Hayatın her döneminin, her günün, yaşadığımız her anın koşulları çok farklı. Ve şimdi biz bu koşulların içerisinde en iyisini yapmaya çalışırken, buna niyet ederken harcadığımız emek iyi niyet için içinde olduğu için sonuçta güzel bir şeye dönüşürken diğer taraftan yalnızca fenomenlerin yaptığı şeyleri birebir uygulamaya çalışan bir toplumu hayal ettiğimizde o zaman orada bir enkazdan bahsedebiliriz. O zaman çok büyük hayal kırıklıklarından bahsedebiliriz. Sanırım biraz daha kendi özümüze dönüp iç sesi dinlememiz gerekiyor. Dış sesi çok dinledik, dış sesin yönlendirmelerini çok dinledik ama bu sırada içimizdeki ses kısıldı. O sesin böyle biraz volümünü açıp, biraz yükseltip, biraz daha kendimizle konuşmalar yapsak, biraz daha eskiyi hatırlasak, geleceğe dair neler yapmak istediğimizi hatırlasak, bulunduğumuz anı değerlendirsek, Allah'a kalbimizden bir pencere açsak ve o pencerenin içerisinde böyle ara ara bir soluklansak, o pencerenin kenarında ara ara soluklansak, nefes alsak, Allah'ım ben buradayız desek, herhalde bugün yaptığımız pek çok tartışmayı yapmayız diye düşünüyorum.